Oho, 5v5 custom çok sıkıcı bir şey ya Valorant'ta. Oğlum biz bir ara yayıncılar, YouTube'cular arası yapıyorduk falan. Allah affetsin, bir sıkılıyordum.
One on mountain.
Sıkıntıdan ölecek gibi oluyorum. Yo guys. Çok güzel bir entry verildi.
Okay, unlucky.
Good work, good work. Smoke's ready if you wanna get in. Smoked off. Plant.
Two, one out, two out.
Yapma ya. Çok talihsiz, çok.
Oh, bro, throw me the spike and give me the bomb. Okay.
Okay, I'll mute you. You're already a crybaby. Muted. Nerede yaşıyorsun? Bak seni arayacağım hafta sonu aynı şehirdeysek. Oha, abart. <laughs> Yuh, gel yanımda yaşa. <laughs> Niye ya? Ya bir Q'ya gerçekten bence B gitmemiz saçmalıktı. Guys, let's take mid control once more. What? Oğlum bu çocuklar of, çok kötü bir takıma denk geldik gibi hissediyorum ama hayırlısı ya. Hayırlısı olsun hakkımızda valla. İnşallah çok kötü bir takıma denk gelmemişizdir. Sanırım seni... Abi evet, biraz sapık sapık olmak lazım öyle bir şey için. Sıfır iletişimleri ha harbiden. Niye böyleler acaba? Okay, two garage, two garage, two garage. Arcane hakkında abi Arcane'i yok daha ne yazık ki ikinci sezonu izleyemedim. Daha birinci sezonda kaldık. Arcane hakkında ha pardon, yine onu okumuş <laughs> pardon. Birinci sezonda kaldık ya. Bir şey, ikinci sezon ilk üç bölümde kaldım. Birinci sezon normal şartlarda izledim. Ne yapıyoruz? Oğlum kimse bir şey konuşmuyor. Sonra bir random entry veriyor.
Neon short.
Aynen öyle, Hindistanlı kardeşim dediği gibi ya. Can you stop picking mid? Can you stop picking?
A shot.
Burada, buraya bilerek bu smoke attı bence. Bucky ile girmek için. Nice, good work.
Fucking bastard.
Oha! Oğlum çok random değişik bir tayfa girdik. I'll smoke be off. Smoking off. Aferin oğlum. Ya kardeşim 10 saattir seni bekliyorum. Bunun uğruna mıydı ya gerçekten? Wireless mouse lazım please. Dediğim gibi ya bir 4K 4 küsür K liraya falan Superlight olması lazım ya da Superlight 2 ihtiyar. Bir bak bakayım ona. Oğlum bizim çocukların iki tanesi Hindistanlı, Afganistanlı gibi bir şey zaten. Vay be, evet. Nihayet önerdi ki çok mutluyum lan. 7 aydır bekliyoruz oğlum böyle bir şey olsun <laughs> diye. Bu arada gerçekten inanılmaz bir şey. 7 aydır falan böyle bir şey olsun diye bekliyoruz. Bot mu bastın? Ayıp ya. Özür dilerim Ekozcum. Çok özür dilerim canım. 4K Superlight iyi. Superlight 1 mi Superlight 2 mi 4K?
Neon short. Could be Jett oblong.
Neon Bucky ile yakın bekliyor solda falan muhtemelen ya. Bir yakın bekliyor olmak zorunda. Cypher Garage. Cypher's probably C. You wanna go C?
Maybe go in. I think it's better A.
Okay. Oğlum bu çocuğun aksanıyla dalga geçmeden nasıl duracağım ben ya? Çok tatlı bir çocuk. Ama ben
Neon short.
I broke a trap on C.
dayanamıyorum. Dayanacak gücüm kalmadı bu işe.
Wanted.
Long.
Oh fuck.
Oba, şuradan hızlıca bir akarım. There's one A-link. Ya biliyorum senin çıkacağını, ne kadar geç çıktın be kardeşim. One CT, one B. Watch out guys. Bizim Reyna inşallah açılır bu arada. Bu çocuk var ya, 3-4 round daha açılamazsa birazdan muhtemelen bağırarak küfür etmeye başlayacak. He ulan bir kere de şaşırt. Sen geçen bir daha Clove oynamayacağım, Neon Phoenix gibi solo takılacağım dedin. Böyle abi. Benim fikirlerim çok değişkendir. Anlık olarak değil. Nice one man, nice. Oğlum bu round, bu maç böyle mi geçecek gerçekten?
Oh my god.
Aptal aptal silahlarla mı oynayacağız hepimiz ya? Ya iki takımın da top frag'i şey, cayır cayır shotgun abuse'luyor. E ben de abuse'layayım. Bu arada Haven, Split, Bind, bunların hepsi shotgun abuse'lamaya çok açık map'ler çünkü. Ya Damla ne diyorsun be kardeşim? Ne kadar ayıp ya. Damlacım ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp. Evet Damla, evet. <laughs> Ay, ay. Kardeşim evet ya, bu arada ayıp oldu, özür dilerim.
93 on
One pushing out C. Q atar. Watch out, Neon could push in.
Reyna garage.
Can you pick together for that? Okay. 3, 2, 1, go.
One B. One still fucking here man. Oha oğlum, burada neyi bekliyorsunuz siz deli gibi hala? Şuna bak.
Love minus 100.
SAT komandosu musunuz abi siz, elindeki silahla A'nın arkasını bekliyor.
Let's play slow.
Bir dakika kalmış round'un bitişine falan. 400 DPS 03 sense mi? Sen şey misin abi? Arnold musun? O nasıl bir kol kası vardır sende biliyor musun canım benim? Sakın onu yükseltiyorsun hemen. En az bir 0.5'e falan yükselt ya sen. Ne oynuyorsun abi? Metin 2 mi oynuyorsun? O nasıl bir sens ya? Olmaz. Olmaz canım benim. Onu yükselt. Teşekkür ederim. I have a smoke. I mean, I have my ult. Ne diyorum ya çocuklara oyuna bakmaktan. One close long. One close. Good work.
Help, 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 on me, on me, on me.
Smoke ready? Okay, I'm smoking off. I have my ult anyway. Play with me though. Let's play all together. One CT. One still CT.
One flank.
Good work. Nice.
Dead, dead.
Last flank you said?
Either he comes city or he's flank, yeah.
Okay.
He just saw the turret. He had a sheriff.
Yeah, he's CT. He's a sheriff.
Flashing.
You are very right. Çok güzel bir shot daha be, ellerine sağlık. Nice shooting. Good work, good work guys. Nice. Çok güzel ihtiyarlar, harika bir round aldık. 5-1. Bu maç niye kaybediyormuşuz gibi hissettiriyor ya. Valorant'ın eski çalıştığı e-sporla ilgilenen firma çok salak bir hata yapmıştı, tamam mı? O hataları yüzünden...
Bro.
Bir dakika. Okay bro. Bir dakika, anlatacağım şimdi. Çok salak bir şey yaşamıştım da.
Love long.
Anlatacağım size.
On site.
Okay. 1B, 1B, close B.
Nice. Yeah, up.
Last unknown.
Nice.
He was A long, he was A long.
A long is okay. O zaman buraya bir smoke atarım. Buradan oynarım. Tabii çıkarım buradan. Burada bir yerdedir ha. Çocuklarım, anlatacağım hemen size. Bir şey anlatıyordum. Round böldü. Dur bir dakika. Bloklamırmak. Durun bir dakika çocuklar.
Maybe saving.
He smoked B off. I think he's saving, yes. He's expecting exit frags. Karşı Neon'u iyi osurttuk Allah'tan. Allah'tan karşı Neon'u iyi osurttuk. Neyse, şeyi anlatıyordum. Abi zamanında bak, benim en heyecanlı yayıncılık anım neydi biliyor musunuz? Zamanında bu Valorant'ın eski çalıştığı e-spor firması, adını vermeyeyim. Bilinen bir firma zaten. Abi çok saçma bir hata yaptılar. Sunucular muncular varken adamlar BBL maçını benim yayına verdiler. Ve ben oturdum BBL maçına sunuculuk yapmak zorunda kaldım. Ve o dönem BBL'in top dönemi yani. Anlık 50-60 bin falan izleniyorum. İnanılmaz bir şeydi bu. 50-60 bin falan izleniyorum. Panikten çıldıracağım ve bütün chat, o dönemki BBL'in chat'i korkunç bir chat. Ana avrat nasıl sövüyorlar bana. Bağıra çağıra sövüyorlar ya. Bütün chat işte bu gerzek evladına mı verdiniz bu yayını, sunucular varken falan. Bana patladı olay ama ben istememişim öyle bir şey. Benlik bir durum hiç yok. Sıfır. 50-60 bin kişi yaklaşık 2 saat anama bacıma sövmüştü. Çok korkunç bir yayındı. O zamandan sonra bir immunity kazandım. Şu an var ya 15 bin izlenme koy buraya. Tamam mı? Şu an böyle hiçbir şey olmaz. Sadece mutlu olurum. Aa ne güzel. Ne güzel derim yani. Ne zaman oldu bu? Abi bu 2021'de sanırsam.
One shot.
Şimdi böyle bir smoke niye attım anlayacaksınız birazdan. Bekleyin. CT smoked off.
Backside.
One A-Link.
Cypher is garbage.
Neon on and Jett A rotating.
Nice.
One more, one more. A link.
Where? A-Link? Alright, alright, alright. Let me kill him, let me kill him. I'll ace.
What?
Thank you so much, man. I appreciate it highly. Ah, it was not even an ace. What the fuck? I'm so sorry, man. I'm going to drop you next round.
Bro, he just turning, running towards me with a classic gun.
Let's go see Cypher PC is one.
I am so sorry, man. I am so sorry, man. Aga oğlum ben ace atıyorum sanıyordum. Ace değil mi ya? Bir ha. Oğlum 5 tane adam vurdum. Ace bu. Lan Cypher'ı ben öldürmedim mi? Cypher'ı ben öldürmemişim. Urcan evet ya. Gerçekten nihayet. Sorma ihtiyar. Oğlum ben öldürmemişim Cypher'ı. Bağırarak ağlayacağım. Ben bunu TikTok'a atardım. Sinirlendim. Şimdi rakiplerimin içinden geçmeye gidiyorum bu öfkeyle çocuklar. There's a Cypher trap in here. I can't get in. Nice. I need Cypher dead. Still, still. Okay, nice.
Bir dakika abi.
Care here, maybe.
Could be, could be, could be. Cypher has to be in.
Yük kalmadı.
Nice, good work. Nice shot man. Oğlum Cypher buralarda bir yerde değil mi ya? Vallahi değilmiş.
One more.
Yeah, it's okay.
Both, both, both.
Both garage, both garage. Good work guys. Nice. Ya bana Phantom lazım. Yok mu abi yerde Phantom bir şey ya? Ben oynayamıyorum Vandal.
Bence ne yapmalıyım?
Vallahi yokmuş. Onun dışında gencolarım.
Taktik bu.
Bugün ben yine futbol maçının üstüne falan açtım mı diyeceğim de açmamışımdır herhalde. Normalde çünkü futbol maçının üstüne açtığımızda 300 izleniyoruz. İlkadan sonra ya Apıt'ı açacağım da Damlacım. Apıt'ı denk gelmiyor. Denk gelmiyor. Şu an bak basıyorum. Denk gelmiyor Apıt'ı. Keşke gelse. Vandalcı ne oldu? Abi son update'ten, son patch'ten sonra Vandal kullanmanın hiçbir anlamı kalmadı. Phantom'a öyle bir buff getirdiler ki Phantom şu an operatör gibi bir şey lan. Korkunç güçlü. Nice, good work.
Nice.
I'll smoke off. Smoked off. I think those were the only ones. Okay, now there's someone inside. Two CT.
Jumping.
Geliyor, tut. Özür dilemeyeceğim.
Should be CT. Yes, CT left side. Bu roundu versek ya osuruk gibi. Başı kask üstünden mi yapıyoruz acaba sevgili bana? Agacım, evet agacım ne ya? Ya of. Agacım ne ya? Yanlışlıkla dedim. Ay. Sorma. Benim mouse'um bir anda çevirince yarıda kalıyor, neden? Aa, çünkü mouse'unun sensörü ucuz bir sensör. O yüzden.
Mid, mid, mid.
Ucuz sensörlerdeki bir sıkıntı abi o. Şu buraya bir smoke attım.
Two, three.
Bu smoke'un içine girdim.
Three mid, three mid.
Hellian TV smoke oyunu gameplay. Both B, both B, both B. Irmak çok güzelsin. Yüksel Toksözcüğüm hoş geldin canım. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Estağfurullah, senin güzelliğin canım. Haydi abi 11-2 olsun da bu oyunu alma ihtimalleri hiç kalmasın. Çünkü hala bu elo'da biliyorsunuz comeback ihtimali olan bir elo.
I don't know what the last.
A patı a patı a patı a patı a patı. Ne ilacı ben paylaşabilir misin? Saltukçum şu anda Instagram DM at yazayım adını istersen. Yani çünkü şöyle bir şey var, ilaç adı paylaşmak yasak diye biliyorum ben böyle ortamlarda. Sen bir sorum olacak. SteelSeries mousepad kullanıyorum. Mouse Superlight 2 kullanıyorum. Kerman'ın mousepad'in aim'ini yavaşlattığını söylüyor. Mousepad'in ne ki? Ha, SteelSeries mousepad. Yok. SteelSeries mousepad'ler gayet iyi. Zaten 3 tane mousepad'leri var. 3'ü de gayet iyi. Yavaşlatmaz canım. Sen onlara de ki sen onlara okkalı güzel bir küfür et abi benden. Şaka, küfür etme de. Yok yani, yalan.
Bugün benim doğum Emir'cim doğum günün kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Valo sarmıyor abi. <coughs> Valo zaten ne yazık ki diyorum bak, benim mesleğim Valorant oynamak. Allah beyan versin beni de. Bak yemin ederim, yemin ederim sanayici olmak isterdim bak, öyle söyleyeyim sana.
Neon long.
Short smoked off. Bu anların Cypher'ı öldürün, canımı yiyin çocuklar.
Leave.
Okey, bok yedik.
They're fast.
Yes, I need Cypher dead to push. Oğlum, is Cypher in?
60 Cypher.
Okay. Just kill Cypher and I'll get in.
40 Jack, 60 Cypher.
Oğlum bu adam %100 Hindistanlı bu arada, başka bir ihtimal yok. Tamamdır abi, vurur musunuz onu? Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Hey, on set, default.
Okay, my way, my way. Good work guys. Çok güzel abi. Ellerime sağlık gerçekten. Çok güzel bir round geçirttim takıma. Aa patı patı. Aha aha. Aa patı patı. 16 yaşındayım, kelleşme var. Instam sakın ne işi? Abi tamam, anlaştık. 16 yaşında bu ilaçı arkadaşlar. Erkek tipi kelliği çözmenin yolu birazcık hormonlarla oynamaktan geçiyor ne yazık ki. Çünkü testosteronun bir sub hormonuyla, alt hormonuyla ilgili bir durum. O yüzden canım benim ne yazık ki, ne yazık ki 16 yaşındayken o ilaçları kullanamazsın. Kullanırsan pipiko küçük kalır. Literally. Şakasız. Pipiko küçük kalır. O yüzden kullanmıyorsun Cem'im, tamam? Sakın. Bak Cenabet Cancım da aynısını düşünüyor chatte. Smoke ready. Oğlum ne oldu lan? Atamadım smoke. Good work, good work. Bu smoke'a girecek baba yiğit yok mu lan? Varmış. Reyna low. Oh, he's full again. Garage. Reyna garage, watch out. Patı patı. Apa. Nice one. Ellere sağlık agalar. Güzel win. Güzel win. <gasps> He's B, he's B. Tövbe estağfurullah. Kill him man. What the fuck? Nice cheating by the way. Okay, thank you. Don't worry, I am Twitter famous. Enemy Cypher is cheating. I am Twitter clipping, okay? Thank you. Tapatı. Aha aha. İşaret parmaklı dans yok mu? O ne ya? Ha yok. Abi o sadece çok ekstrem güzel winlerde. Bu round'u alır ya bu çocuk. Bak bu çocukta öyle bir gaz var. Dünyanın en yavaş ve stabil aim'i. Nice. Belliydi ha. Ellere sağlık. Terto. Ellere sağlık. Clap. Şu saf gir abi, saf girdi açık olur mu ya? Allah aşkına şunu kapatın gerçekten. Win aldık. İlk defa görenler beğensin çocuklarım. Yes, I am Twitter famous. Thank you so much by the way. Okay? Robin Put. <laughs> Nice agalar, ellere sağlık. Next 12 13-2 yendik bu arada. Hadi bir aptı daha o zaman.
Oğlum gerçekten inanılmaz saçım çıktı ya. Ben bu kadar hızlı şey beklemiyordum. Bir etki beklemiyordum. Baksanız oğlum, şaka gibi. Aha aha. Baksana. Oğlum düğü Anlos saçı oldu. Anlos gibi saçım. Baksanıza. Anlos saçı. Tam bir Anlos saçı ya. Sincap gibiyim valla.